Selam arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde sınava girmeden önce bilmeniz gerekenlerden bu videomuzda hızlıca bahsedeceğiz. Özellikle ilk kez sınava girecek olan arkadaşlar videomuzu dikkatli bir şekilde takip etsinler. Sınava giderken yanınızda götürmeniz gerekenler sınav giriş belgesi, sivil kimliğiniz olacak. Geçerli kimliklerde sınav giriş belgenizde yazıyor. Onlardan bir tanesi yanınızda olacak. Siyah yazan kurşun kalem götürüyorsunuz ve silgi götürüyorsunuz. Uçlu kalem de olur. Sınav giriş belgeniz yayınlandıktan sonra öğrenci sayfanızdan çıktısını alabilirsiniz. Kırtasiyelerden alabilirsiniz veya yazıcı olan herhangi bir yerden çıktısını alabilirsiniz. Sınavda yasaklı olan şeyler de arkadaşlar sınav giriş belgenizin alt tarafında yazıyor. Onları da mutlaka okuyun. Sınavda yasaklı olan maddeler yanınızda olmaması gerekir. Sınavlarınız üç oturum şeklinde yapılır. Bulunduğunuz dönemde kaç tane dersiniz varsa tüm derslere tek seferde girmezsiniz, üç seferde girersiniz. Mesela diyelim birinci sınıfın birinci dönemindesiniz. Birinci dönem dersleriniz toplamda yedi tane diyelim. Bu yedi tane derse üç seferde giriyorsunuz. Mesela sınavınızın yapıldığı tarihin birinci günü, cumartesi günü sabah saat dokuz otuzda. Birinci oturumda kaç tane dersiniz varsa diyelim ki üç tane dersiniz var. Bu üç tane dersten giriyorsunuz. Yine sınavınızın yapıldığı tarihin ilk günü, cumartesi günü öğleden sonra saat on dörtte. İkinci oturumda kaç tane dersiniz varsa onlara da saat on dörtte giriyorsunuz. Sınavın yapıldığı tarihin ikinci günü pazar günü saat dokuz otuzda da üçüncü oturumdaki derslerinize giriyorsunuz ve bu şekilde sınavınızı tamamlıyorsunuz. Sınav giriş belgenizde bazı oturumlarda dersleriniz görünmüyorsa, dersiniz yoksa sadece derslerinizin olduğu oturumlara katılacaksınız. Oturumların saatleri, tarihleri de zaten sınav giriş belgenizde yazıyor olacak ve ona göre sınavlarınıza katılacaksınız. Sınavlarınızın dersi geçmenizdeki etki oranlarına baktığımızda vize sınavınızın etkisi yüzde otuz, final sınavınızın etkisi yüzde yetmiş, bütünleme sınavınızın etkisi de yine yüzde yetmiş arkadaşlar. Peki bunlardan ne anlıyoruz? Biraz daha detaylandırmamız gerekirse vize sınavının etkisi yüzde otuz ne demektir? Vize sınavına girdiğiniz her dersten aldığınız puanlar yüzde otuzla çarpılır. Mesela bir tane örneğini yapalım. Sınavda her netiniz beş puan değerindedir. Her dersten yirmi soru sorulur ve dört yanlış bir doğru cevabınızı götürür. dört yanlış bir doğru cevabınızı götürdükten sonra kalanlar netiniz olur. İngilizce dersinden vize sınavına girdiniz. yirmi sorudan dokuz netiniz var. kırk beş puan yapar. Vize sınavınızın etkisi yüzde otuz olduğu için kırk beşin yüzde otuzu alınır. Hemen örneğini yapalım. kırk beş çarpı yüzde otuzunu alacağız. sıfır nokta otuz alırsak on üç nokta beş yaptı. Vize sınavında hesaplama bu şekilde yapılır. Her derse bu şekilde bakılır. Daha sonra final sınavına aynı derslerden gireceksiniz. İngilizce dersinden daha sonra diyelim ki final sınavına girdiniz ve kırk puan aldınız. Hemen kırkı da hesaplayalım. kırkın yüzde yetmişini alacağız. kırk çarpı sıfır nokta yetmiş eşittir yirmi sekiz yaptı. Vizeden de on üç nokta beş almıştık. Artı on üç nokta beş Yaparsak kırk bir nokta beş olarak final sınavı sonrasında İngilizce dersinden puanımız ortaya çıkmış oldu. İngilizce dersinin ders geçme puanı kırk birin altındaysa dersi geçmiş oluyoruz. Bu hesaplama sonrasında otuz beşin altında kalmamanız gerekir. otuz beşin altında kalırsanız o dersten kalmış oluyorsunuz. En düşük otuz beş olması gerekir. Her ders için hesaplama bu şekilde yapılır arkadaşlar ve dersi geçip geçemediğiniz buna göre belli olur. Final sınavına girdikten sonra kaldığınız dersler olursa, başarısız olduğunuz dersler olursa bütünleme sınavına girersiniz. Bütünleme sınavınızın etkisi de yine yüzde yetmiş olur. Biraz önce final sınavını hesapladığımız gibi bütünleme sınavıyla vize sınavı hesaplanır. Final sınavı notlarınız dikkate alınmaz. Sadece bütünleme sınavı ve vize sınavı notlarınız hesaplanır. Buna göre dersi geçip geçemediğinize bakılır. Bütünlemeye kalırsanız da hesaplama bu şekilde yapılır. Sınav giriş belgeniz renkli veya siyah beyaz olabilir, fark etmez ve bir tane çıkarmanız yeterli. Aynı sınav giriş belgesiyle tüm oturumlara katılabilirsiniz. Sınav giriş belgeniz sizden alınmaz. Sadece kontrol edilir ve sizde yine kalır. Bir tane sınav giriş belgesi çıkarmanız yeterli olur. Tüm oturumlara aynı sınav giriş belgesiyle katılabilirsiniz. Vize sınavlarında ders kitaplarınızın yarısından sorumlusunuz. Vize sınavında ders kitabınızda kaç ünite varsa, on dört ünite varsa yedisinden, ilk yedisinden sorumlusunuz. Final sınavında ve bütünleme sınavında ders kitaplarınızın tamamından sorumlusunuz. Kaç ünitesi varsa, on dört ünitesi varsa on dördünden de sorumlusunuz. Sınavlara hazırlıklarınızı da buna göre yapabilirsiniz. Videomuzun da böylece sonuna geldik. Hesaplarımızı takipte kalın. Hesaplarımızdan sizler için gerekli olan her türlü bilgileri paylaşıyor olacağız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.